İhtilal işi kanlı iştir. Biz Abdülaziz'i alamazsak Abdülaziz bizi alır.
Sultan Aziz tahtında olduğu sürece çare falan yok. Dinim dinim. Benim lügatımda vazgeçmek yazmaz.
Ben Çerkes Hasan.
Hem padişah yaveridir hem de Sultan Abdülaziz Han'ın hanımı Nesrin Sultan'ın kardeşi.
İnsanı akrabasından yakını yoktur.
Can biliriz canınızı sultan. Serasker Hüseyin Avni Paşa ile Süleyman Paşa bir işler çevirmekteler abla.
Hem seni tahtından eden paşa senin paşan değil. Ya İngiliz'in ya da Rus'un maşası.
Cebir ile, zor ile padişah hal etmek, sonra katletmek neymiş? Hepinize göstereceğim.